Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün parkur yapacağız. Parkurda e, evet parkuru bitirmeye çalışacağız. Yani yapamayacağız ama çalışacağız arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz dev robot, dev robota. <laughs> Evet. Girelim. Şimdi şu kenardaki yere gidiyoruz. Oyun konsolu yere. Buradan bir tane oyun seçeceğim. Parkur oyununa gireceğiz. Burada. Buna girelim. Evet. Şimdi burada yüklensin bir. Yüklenmesi lazım. Aa, hata oluştu arkadaşlar. Hareket edemiyorum. Aa, bir dakika, hareket edemiyorum. Arkadaşlar ne oldu? Ha, tamam. Evet, şimdi gidiyoruz. Geldik. Ay yandım. Parkura başlıyoruz. Hadi bakalım. Checkpoint'i aldık aldık. Koşuyoruz koşuyoruz. Hop hop hop. Hop. Bu arada ben de o sıra size okulumla ilgili şeyler anlatayım. Arkadaşlarımı anlatayım. Benim bir arkadaşım var. Adı Amine. Videoyu izliyorsa da merhaba. Ee, Begüm var. Sınıftaki arkadaşlarım. Biz okula hep servisle gidip geldiğimiz için aynı servisteyiz Amine ile. Onunla hep böyle serviste şakalaşıyoruz. Mesela okul çıkışı en arkada oturuyoruz. Çok komik şeyler oluyor. Hep gülüyoruz. Evde genelde resim yaparım. Sevmeyi ne, yani neler severim ben? Neler severim evde canım sıkılınca? P K X'de oynarım arkadaşlar. Resim yaparım. Ondan sonra ıı, hiçbir şey yapacak yoksa da evi gezinirim, otururum, kalkarım, gezerim, otururum. Böyle şeyler. Bu arada durmadan ölüyorum. Şu an çok canım sıkıldı. Arkadaşlar checkpoint, alttaki checkpoint'e deyip duruyorum. Bakın ya. En alttan başlıyor. Of. Ama işte öyle. Bu arada kanal açmayı da şuradan aklıma geldi. Amine kanal açtı söyleyince çok kıskandım arkadaşlar. Ben de istedim. Annem başta kabul etmedi ama sonra babamla bir şekilde yaptık.
İlk videom biraz değişik. Onu deney olarak yapmıştık. Ee, e, nasıl diyeyim yani. Amine kanal açınca ben de çok kıskandım. Ben de açtım arkadaşlar. beş bin abone olalım. Abone olunca da yani beş bin abone olduktan sonra P K X D'de kreatör olunuyormuş. Amineciğim öyle dedi. Ben de biliyordum zaten. O yüzden böyle videolar çekeceğim P K X D ile ilgili. Evet, hala ölüyorum. Bakın yine düştüm arkadaşlar. Neyse işte öyle. Biz bu arada halamlardayız. Biraz arkadan çocuk <laughs> sesleri geliyor. Kuzenim var küçük. Aa bak oldu. Ha. Arkadaşlar buraya geçemedim. Sinirlendim şu an. Bu arada bu eşyalar ben oyuna başlamadan gelmiş herhalde. Benim seviyem on yedi ama. Bu arada çekilişim var biliyorsunuz. Tavuk çekilişi. Tavuğu vereceğim. Şartlar: abone olup like atacaksınız. Bir de yorumlara isminizi yazacaksınız. P K X'de adınızı ve kodunuzu tabii ki. Şu an geçiyorum arkadaşlar. Evet, şartlar bu. Ben de aranızdan bir kişiyi seçeceğim. Evet. Adım Elif. Sevde. Bir kardeşim var. Ee, öyle arkadaşlar. İtin alma yani ee, neler anlatsam bilmiyorum. Bu arada çok hızlı <laughs> geçmeye başladım arkadaşlar. Ama bitirmeyi düşünüyorum çünkü bu böyle bitmeyecek. Sonsuz gidiyor ya. <coughs> Evet. Şurada bitirelim bence. Zaten düşerim kesin şimdi bir yerde. Arkadaşlar düşersem biter video. Evet. Düştü. Neyse bir daha. Aa, Amine girdi arkadaşlar oyuna. Ona video oyunu çektiğimi de söyleyeyim. <laughs> Arkadaşlar şu an çok sinirlendim ve videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Evet. Videomuzdan bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.